Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Unicorn Roleplay'deyiz. Yanımda daha yani Axel, bir de ayrıyetten Azat Öztürk yani Efe Şahin var. İkiniz de hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kanki.
Ben de hoş buldum. Ayrıyetten arkada bir tane de 4 kişilik bir ekibimiz var. Ona hemen geleceğim şimdi. Biz bir tane 3 yıl önce bir tane video çekmiştik. 2 veya 3 yıl önce bir tane boxing videosunu çekmiştik. Hatta ben bu karakterle oynamıştım. Bugün onu tekrardan gerçekleştiriyoruz. Ve abi Aynen, eğer tutulursa 3 kişi bir şekilde arkadaşlar, yani bayağı bir seri yaparız bu boksda.
Canlandıralım.
Sıkma kardeşim. Her neyse işte bu şekilde ya, boks işte. Birbirinizi yeneceksiniz, para kazanacaksınız, bu kadar. İstersen sen ilk iki kişiyi çağır kardeşim şu öndeki.
Tamam, Ben hemen seçim yapıyorum. Siz bekleyin kardeşim orada.
Yap seçimini.
Beyler şimdi Kaan Gazgan arıyorum da gördünüz mü burada bir yerde?
<laughs>
Kaan Kazgan mı?
Sen gel seni seçiyorum.
Galiba benden bahsediyor
Enes nereden çıktı? Emir.
Hı.
Evet, senden bahsettim. Gel aşağı.
Kardeşim sen bence şey olman lazım. Savaşçı övücü olman lazım.
Şimdi senin dengin bir rakip seçiyorum. Sen aşağı ringe geç.
Kırarım bak.
Emir onu bir alayın kardeş orada. Yağlayın onu bir.
Gel, gel,
Geç ringe geç. Yağlayın kardeşim onu bir.
Efendim yağla sen şu arkadaşı Efe.
Aslanım benim, senin ismin ne bakayım, kartiye kıyafeti giy.
Hemen yağlayalım ya. Arkadaş hemen gel kardeşim gel.
Sivas, gel kardeşim benim,
Ringe atlasın yani.
Gel gel.
Efe, Efe. Bunu bir hemen şey yapın oğlum. Yağlayın bunu da, yağlayın bunu da.
Atlayın ringe. Ringe atlayın.
Gel ringe atla. Ringe gel.
Beyler siz de şu üst tarafta antrenmanı yapabilirsiniz yavaştan.
Sen maviye geç. Sen de kırmızı al.
Antrenman yapın, yenene bak bol para var ha.
Şöyle iki ısındırayım mı seni?
Aslan kardeşlerim. Gel kardeşim benim şimdi.
Hazırlanmam lazım.
Başınızda gözüktü yani kanamanız olduğu an abi maç bitiyor. Maç elenmiş oluyorsunuz. Bir de yemek ve su yasak, onu da söyleyeyim. Bu kadar ya. Onun dışında kural mural yok. İster dövüş kitabıyla dövüşün, ister normal. Hiç fark etmiyor. İster şey yapın, animasyon kası açın falan, hiç fark etmiyor abi. Eğer hazır olduğunuzda söyleyin, ona göre maçı başlatalım.
Vallahi her zaman hazırız.
Tamamdır. Sen hazır mısın?
Hazırım.
Tamamdır abi.
Her zaman.
O zaman ben çekiliyorum, size bırakıyorum sahneye. Buyurun başlayın.
Tamam kral.
Gel gel.
Başlayamayız.
Başlayın başlayın başlayın. Bakalım abi, izliyoruz. Kim alır kanka sizce?
Kanka bence Sivas alacak gibi.
O Karateci ha.
Gel gel kaçma gel gel. Gel gel kaçma gel gel. Gel lan kaçma lan.
<laughs>
Bak bak kıyıcı hareketler yapıyor ya aslan kardeş. Ah yerde yatıyor Allah'ım ya Rabbim.
Adam Polat Alemdar'ı izleyip gelmiş.
Abi bak
Oo, Undertaker gibi bir sağ sola koş. Undertaker.
Kardeşim ne yapıyor lan? Kardeşim öyle yok. Kız gibi oynama. Ağlayacaksan çık.
Abi ağlayacaksan çık.
Ağlayacaksan çık kardeşim. Öyle olmaz.
Ağlayacaksan oynamak.
Bak, Kural gitmemiz lazım beyler.
İşimiz var gücümüz var.
Böyle olmaz oğlum.
Harbi ya. Sizi mi bekleyeceğiz burada?
Kaçmak yok. Bu saatten sonra koşmak yasak.
<laughs>
Koşmak eğlenir. Bizim
Ben senin ringden atıyorum amına koyayım. Sen nasıl?
Aa,
Ne yapıyorsun ha? Kaçıyorsun amına koyayım.
O elendi.
Ya vallahi kaçıyor da amına koyayım. Öldürene kadar devam.
Eğlendi.
Arkadaşlar durun.
Kim yendi lan, ben göremedim amına koyayım.
Şivas.
Eğlendi.
Yani şu karateci arkadaş yendi.
Ya nasıl yendi? Kaça kaça oynuyoruz. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim beyler.
Ben yarışmak istiyorum ya.
Yanlış oldu.
Emir. Eski anları canlandırmak istiyorum.
Şimdi Şivas sen de gel kardeş şuraya, sen de gel in aşağıya.
Siz onu şey yaparsınız. Vallahi
Diğer iki arkadaş ringde.
Götü yiyorsa bir daha gelsin kral, ben bu kadar diyorum.
Onlar mı
Diğer iki arkadaş ringde.
Sen bire bire git kardeşim hadi.
Beyler kurallar aynen geçerli sizlerde de. Sen de şuraya yapış kardeş.
İkinci kez yenilmene gerek yok kral.
3, 2, 1.
<laughs> Oo, ne sağlam vuruyor oğlum bu.
Aman tanrım. <laughs> Çene kırıyor bak o.
Sağlam mı?
Allah öldürür herkesi bence. Baba hareketlere bak.
Bak bak,
Bak bak ne yapıyor.
Aa, oğlum harbi iyi atıyor lan.
Sağlam vuruyor la harbi. Vallahi kıyıcı hareketler.
Bu maç kısa sürecek.
Bu adam kickboxçu.
Boksçu var ya kırar çenesini vallahi.
<laughs> Kırarım kolu bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi hop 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 dur.
Hop hop hop.
Sakin sakin.
Dur dur dur. Hop ring dışı ring dışı. Ring dışı hop hop.
Hop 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 hop. Ayrıl.
Şimdi susun, şimdi susun, dinleme zamanı, dinleme zamanı babacığım. Atla sen de ringe. Şimdi az önce galip gelen arkadaş da buraya gelsin. Pardon, az önce kaybeden arkadaşlar gelsin önce buraya. Kaybedenler gelsin.
Aynen.
Şimdi baba ikinizden biri para kazanamayacak. Ama diğeri üçte birini kazanacak. Şurada bir yerde alırsın.
Gel gel.
Neredeydi?
Gel.
Yemek var mı?
Alayım ben hemen.
Efe'cim sen götür abi.
Emir ne yapalım kanka biliyor musun şimdi? Şimdi bunlar dövüşecekler ya şimdi.
Ne yapalım? Evet.
Bu kaybedenleri de dövüştüreceğiz.
Kaybedenlere de para vereceğim ya. En azından gelip katıldılar ya.
Evet. Yok. Kaybedenlerden bir tanesine para ver. Onlar da şimdi dövüşecekler. Kim kazanırsa o da diğerlerinin kazandığı paranın birazını o kazanacak.
Ha bir şey olmaz ya. Diğerine de veririz. Aa bunlar kim?
Ona da onun
Bunlar kim?
Dur ben ekip çağırdım baba.
Birileri geldi.
Ekip çağırdım, onlar gelecek. Ben çağırdım lan zencilerim.
Selam dostum, hoş geldin.
Merhaba dostum.
Palyaço dostum.
Merhaba.
Emir şöyle yapacağız. Sen ben Taha bunlar üçü.
Boxing için mi geldin?
Siz biraz köşede bekleyin, size daha sonra şey yapacağız.
Seyirci yerine gidiyoruz.
Tamam,
Seyirci yerine.
Seyirci olalım biz ya.
Tamam sen çok kilolusun ya niye? Sağ çocuğu bak akrabalar.
Biraz fazla yarım şeydeyim ya. Bulktayım bulk.
Bulk. Bulk önemli.
Bir zargan amına koyayım, bir işin.
Sabri hızlı yürü kardeşim.
Hazır mısınız gençler?
Bismillah.
Evet.
Evet.
Tamam çene yok çene.
Özürlü müsün? Özürlü müsün? Adam diyor ya kaybeden.
Şunları halletsin ya. 3'e 3 atacağız.
İyi yapan kim ya?
En sevdiğim bak.
Şimdi ikinizden biri daha fazla para kazanacak.
Özürlü lan bu.
Yenmeniz gerekiyor.
Ulan burası kırılmaz.
Kardeşim susarsan burada yarışma sunuyoruz ya.
Pardon pardon beyefendi.
Kızıyor abi.
Hadi 3, 2, 1, 6 down gençler.
<laughs> Six down.
Oy oy oy. Bu ne ya?
Abi şu ortama bak ya. Harbi çok
Oğlum o ne lan öyle tekme atıyor orası.
Vallahi o karateci iyi dövüşüyor ya.
Harbi.
Karateci iyi dövüşüyor ya.
Sen o kadar iyi değil misin?
Efendim
Sen o kadar iyi değil misin?
ben çok iyiyim ya.
Ondan da iyiyiz.
Ben eski sumoculardanım.
Oo. Ay maşallah. Kaç kilo? Kilo.
Efendim ben bilmiyorum ya.
Kaç kilosun?
Tartı tartmıyor, göremiyorum.
Tatlan adam da dayak yemem yani ha.
Ha.
Koşma yok, koşma yok, hop.
Bunlar koşuyor beyefendi. Oo.
Hop.
Koşmayın ya.
Ben vurdum.
Ben.
Oğlum ne oldu?
Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Görmedim.
Allah çarpsın görmedim.
Beyler bir dakika dur dur. Şöyle yapıyoruz. İkimiz de aynı anda olarak sayıyoruz. Herkes yerine geçsin. Gardını atsın. Ölene kadar sizde. Yo ikiniz gelin.
He.
Hop.
Yemek yok.
Aa, Aa,
Yemeyeceğiz.
Eğlendim bu arada.
Eleyin bunu, eleyin.
Hile var ya, hile var ya.
Elensin bu, elensin.
Ama eğlendin kardeşim, ne öyle yapıyorsun? Yasak demedik mi? Tamam beyler, eğlenenler de dursun bir kenarda da.
Onlar da bir güzellik yapacağım elenenlerde, sıkıntı yok.
Sen geç kardeşim, senin turnuvan daha bekliyor.
İkisinde de haksızlık yemin ederim var ya.
Sen atla. Emir şey yapalım. Şu final bir yapalım ya.
Güzellik yapacağım, rahat olun gençler.
3'e 3 atalım mı?
Tamam.
Ne diyorsun? Aha ne diyorsun?
Olur olur hadi.
Bunlar kapışmıyor mu?
Şu üçlü gelsin bakayım ne kadar hop. 3'e 3 gel.
Box ringi de ya.
Biz ne oluyoruz? Üç kişi.
Hadi oğlum gelin lan Ankara'nın gücünü.
Ankara'nın
Tokatlayın sizi, gelin gelin.
Ay.
Peki koşmak yok. Koşmak yok.
Dur dur enerji toplasın bu bir.
Ay.
Toplayın toplayın.
Hadi hadi.
Allah.
Hadi.
Bismillah.
Big Mac menüleri düşün hadi.
Hazırım. Gelin lan.
50 bin dolara kaç tane Big Mac menü alırsın ha?
900 tane.
Buraya gel buraya buraya.
Burnu kanayan çıkar. Burnu kanayan çıkar.
Ya biz üçümüz kapışıyoruz ya.
3'e 3.
Değil mi?
3'e 3 kapışıyoruz, 6 kişi kapışıyoruz. Geçin baba yerlerine.
Oha oha.
Hadi bakalım.
Kim kime vurursa.
Ya.
Hadi. Hazırsanız başlayalım.
Tamam.
Hadi.
Hazırız hazırız başlat.
Tamam başlayın.
Amına koparım.
Oh oh oh. Oh.
Ne o kadar?
Tamam bana vurma. Tamam bana vurma. Tamam bana vurma.
Oğlum adamı amına koyarım.
Bana vuruyor lan.
Sakin sakin sakin.
Kaçıyorlar bana. Aa.
Oğlum o ne?
Bana kim vuruyor?
Adam
öldü.
Bunlar amına koyayım. Oğlum beni üç bırakma.
Şuna da vur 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 vur.
Elendi. Elendi.
Bana vurma.
İki kişi elendi. İki kişi elendi. İki kişi elendi.
Oh. Ulan oh helal olsun sana. Aa, kafa.
La dombili öldü la.
Anam. Oh çenem kanar. Uy. Allah'ım ya
Şimdi 50 bin dolara verecek miyiz?
Vurayım mı vurayım mı vurayım mı?
Videoyu kapatıyoruz.
Kardeşim benim şu ağzıma bir su dökün ya.
Alayım mı intikamını? Çabuk söyle.
Ağzım kanıyor.
Alayım mı intikamını? Alayım mı? Alayım.
Efe.
Ne intikam, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Revlesin revlesin.
Burada.
Öyle bir şey. Kim intikam alıyor? Yalan.
Neler geçmiş olsun herkese.
Beyler katliam
Lan ne dövdük be. Biz para alıyoruz mu şimdi? Bizim paralar nerede ya?
Videoya devam edelim.
Dövdük o kadar.
He.
Evet.
Sana
Bu Dombili dövdü o kadar. Dombili dövdü o kadar milleti.
Halledeceğim.
O kadar ben temek attım 900 tane Big Mac için.
Eyvallah dayı.
Aa, bir biri tokatlasana kendime yesin. Kalkamıyorum yerde.
Hadi ben bir centilmenlik yapayım.
Kim vurdu? Bu kendine gelemiyor.
Sen konuşma lan.
Ben vurdum.
Beyler buna kim vurduysa salarmış.
Dur bekle bekle Emir Keskin. Dur bekle, Emir'e bir teneffüs lazım. Bekle teneffüs lazım.
Oğlum ya.
Sünimi ben yapayım onu. Ya obez yapsın.
Bu Sabri'yi yapar.
Obezde çok nefes var.
Sabri şuna bir suni teneffüs
Bekle bir
Sen yap, sende çok nefes var.
Ben Dur bir yap.
Yap yapın.
Ben
Kral sen bunun ikizisin herhalde. Sen bu şişko sen.
Saniye. Arkadaşlar açılalım lütfen, nefes alması gerekiyor.
Arkadaşlar bu video böyle olsun. Gayet güzel dövüştük, eğlendik. Güzel bir rol çıktı. Sizler de Unicorn Roleplay'e gelip oynayabilirsiniz bu haftaki tatilde arkadaşlar. Biliyorsunuz tatil. Daha da uzatmak istemiyorum videoyu. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.